Hikaye dinlemeye hazır mısınız?
Evet.
O zaman açalım şöyle kulaklarımızı.
Cugut benim annem.
İyi duyalım çünkü, değil mi? Gözlerimizi de açalım kocaman. Ağzımızı bağlayalım. Elleri kolları da bağlayalım. Arkamıza yaslanalım. Evet, çok güzel. Hikayenin adı Kral ve Çocukları. Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde çok mu çok güçlü bir kral varmış. Bu kralın da çocuklar iki tane akıllı çocuğu varmış. Fakat gel gelelim bu çocuklar her gün aynı oyunu oynamaktan sıkılmışlar. Canları çok sıkılıyormuş. Kral da bu duruma çok üzülmüş. Düşünmüş, taşınmış, sonra bir daha düşünmüş. Daha sonra da ülkenin tüm bilginlerini sarayında toplamış. Ve tüm bilginlere kral demiş ki, evet değerli bilginler, bakın benim çocuklarım artık her gün aynı oyunu oynamaktan çok sıkılıyorlar. Onlara çok mu çok eğlenceli, faydalı, mutlu olacakları bir oyun bulmanızı istiyorum demiş. Daha sonra da bilginler de düşünmüşler. Sonra kral tekrar demiş ki, evet değerli bilginler, eğer böyle bir oyun bulursanız söz veriyorum size çok mu çok büyük bir ödül vereceğim. Ve dileyin benden ne dilerseniz demiş. Daha sonra da ülkenin bilginleri saraydan ayrılmışlar. Günler geçmiş, haftalar geçmiş. Tüm bilginler tekrar kralın sarayında toplanmışlar. Ve bilginler buldukları oyunları krala anlatmaya başlamışlar. Birinci bilgin, kralım, kralım size çok güzel bir oyun buldum demiş. Kral yanına çağırmış. Gel bakayım göster şu oyunu demiş. Evet kralım, bu oyunun adı hokkabazlık. Bakın hop toplar havada sonra da yerde. Ah yapamadım ya. Oh, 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 toplar havada. Hiçbirini, hiçbirini yakalayamıyorum. Hokkabazlık da yapamıyorum demiş. Kral buna çok kızmış. Demiş ki, ne? Hokkabazlık oyunu mu diyorsun? Benim çocuklarım zaten bu oyunu biliyor ki. Hemen terk et demiş sarayı.
Ve birinci bilgin saraydan ayrılmış. Sıra gelmiş ikinci bilgine. İkinci bilginde kralım kralım çocuklarınızı mutlu edecek çok güzel bir oyun buldum demiş. Bu oyunun adı da hayvan taklidi. Bak mü kıt kıt kınak. KRAL buna da kızmış ve çok sinirlenmiş. İnanmıyorum demiş. Sen bana hayvan taklidi oyunu mu getirdin? Benim çocuklarım zaten tüm hayvanları tanıyorlar ve hayvan taklitlerini de çok güzel yapıyorlar demiş. Daha sonra ikinci bilgini de sarayından kovmuş. Sıra gelmiş üçüncü bilgine. Üçüncü bilginde kralım size çok müjdeli bir haberim var. Çocuklarınızı çok mu çok mutlu edecek, çok mu çok yararlı bir oyun buldum demiş. Evet, bu oyunun adı satranç demiş. KRAL şaşırmış. Ne? Satranç mı? Demiş. O da nasıl bir oyun? Daha sonra bilgin elindeki taşları göstermiş. Bakın kralım, satranç oyunu dediğimiz bu oyun satranç taşlarıyla, siyah beyaz satranç taşlarıyla satranç panosunda oynanır demiş. Ve daha sonra KRAL tekrar bilgine sormuş. Peki benim çocuklarım bu oyunu beğenecekler mi, sevecekler mi? Peki bu oyun kolay mı, zor mu? Bilgin de demiş ki, kralım bu kola, bu oyun çok kolay demiş ve çok da sevecekleri bir oyun demiş. KRAL demiş ki, peki bu oyun nasıl bir oyun? Hemen öğrenebilecekler mi demiş. Sıkılmayacaklar mı yani demiş. Daha sonra da Bilgin demiş ki, kralım bu oyunda hiç mi hiç sıkılmayacaklar. Çünkü ikisi karşılıklı birlikte oynayacaklar ve çok sevecekler demiş. KRAL tekrar demiş ki, peki o zaman öğret şu oyunu çocuklarıma bir an önce demiş. Ve Bilgin hemen satranç taşlarını alıp panolara yerleştirip çocuklara satranç oyununu anlatmaya başlamış. Daha sonra da KRAL, Bilgin ve çocuklar bu oyunu öğrendiği için çok mu çok mutlu olmuş. Evet, siz de bu oyunu öğrenmek ister misiniz? Evet. Peki, peki neymiş bu oyunun adı?
Satranç.
Ay ben sağır oldum, duyamıyorum. Neymiş bu oyunun adı? Yarın da söz veriyorum size satranç oynamayı öğreteceğim.